Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Harika ve yepyeni paylaşımlar ilk önce siz almak istiyorsanız kanalımı izlemede kalan. Kraliçe dizisinin başrol oyuncuları olan Burcu Özberk ve Gökhan Alkan'ın en son paylaşımlarını kanalımda izlemek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Gökhan ve Burcu'nun özel ve güzel aşk fotolarını kanalımda izlemek için kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Şimdilik benden bu kadar.